Biraz böyle ben tanıtacağım, telefonumuzu anlatacağım. Sizlerle de arada konuşuruz. Ondan sonra süreyi başlatacağız son beş dakika kala.
Evet.
Telefon numaramızı vereceğiz. Arayan, hattımızı düşen herkese bal gibi bu gizli kameralı cep telefonunu çok ucuz, çok cüzi bir fiyata, bu ergonomik telefonu çok cüzi bir fiyata arayan, hattımızı düşüren herkese vereceğiz. Ama önce telefonumuzu biraz tanıtalım. Evet. Sevgili seyirciler, bir tanesi burada duruyor. Elimde görmüş olduğunuz bu telefon çok aslında hafif bir telefon. elli üç buçuk milimetre uzunluğunda, otuz üç buçuk milimetre eninde ve sadece ve sadece iki milimetre kalınlığında bir telefon.
Oo, hakikaten, hakikaten de.
Öyle hafif bir telefon ki seksen iki gram. Evet sevgili seyirciler, bu şok kampanyamızda bugün arayan hattımızı az sonra telefon numaramızı söyle-, vereceğiz. Fiyatını söyleyeceğiz telefonun. Duyar duymaz zaten parmaklarınızı böyle zorlayacaksınız hattı düşürüp bu telefonu alabilmek için.
Şok, şok, şok.
Balı da yanında hediyesi. Şöyle baktığımız zaman balda Vizyon Türk yazıyor.
Yaşasın, yaşasın.
Yani bu da demek oluyor ki bal gibi bu telefon bugün arayan, hattımızı düşen herkese Vizyon Türk'ten de bu bir kiloluk karakovan balını, bakın altını çiziyorum. Karakovan balının diyorum. Bakın herhangi bir bal değil, hediye olarak göndereceğiz.
Hayır, telefonu verdik güzel, bir de bunu mu vereceksin?
Onu da versek iyi. Keşke öyle olsa. Keşke. Bitmiyor
Oo,
Daha neler var
ki sadece bunu.
vallahi ne kadar güzelmiş.
senin?
Daha sevgili
Daha neler
Hadi bakalım.
seyirciler, siz buna
var?
Bakalım neler var.
şaşırdınız. Bu telefonu aldığınızda ayrıca önce hediyelerden bir bahsedelim. Sonra unutuyoruz.
Evet.
Diyorum ki niye unuttum? O kadar çok var ki hediyesi yani.
Evet.
Ayrıca kutusunda da yazar, e, sipariş verdiğinde sevgili seyircilerimiz evlerine kargo getirdiğinde görecekler. yirmi T L değerinde, yirmi T L değerinde iki gigabaytlık hafıza kartı da yanında hediye olarak gelecek bu telefonun. Bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi.
Bitmez.
Ayrıca yine piyasa değeri yaklaşık yirmi T L diyelim. Çok da abartmaya gerek yok ama güzel bir deri kılıfta yanında hediye olarak yine gelecek. E bazı zaten piyasada böyle bir kiloluk karakovan balını kırk T L elli T L'den aşağı alamaz sevgili seyircilerimiz.
Zaten alamazsın, alamazsın. Doğru.
Bu durumda şu çıkıyor. Az sonra fiyatını verdiğimizde sizler sadece aslında hediyelerin parasını ödemiş olacak sevgili seyircilerimiz. Telefon onlara bedava gibi gelecek.
Hediye.
Evet, bu telefon sekiz gigabayta kadar hafıza kartını destekliyor. İçinde radyosu var. F M radyosu var. Şöyle açtığımız zaman içinde gösterelim. Şöyle bakalım. Çift hatlı. İçinde çift
Oo, süper.
Hem de, hem de çift hatlı.
hatlı. İçinde hemen şurada parmağımı şöyle göstereyim. Şurada iki gigabaytlık hafıza kartı telefona takılı olarak geliyor kutunun içinde.
Süper.
Pil de ayrıca onu da çıkartıyorsunuz. Böyle kartın yuvasına kilitledikten sonra pili de kapatıyorsunuz. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip alo deyip güzel günlerde kullanmaya başlıyor sevgili seyircilerimiz. Telefonumuz dediğimiz gibi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı destekliyor. Şurada gösterdiğimiz görüyor, şöyle yakın alırsak şurada bir telefonumuzun gizli kamerası var. Evet, tam şurada bir gizli kamera var. Fakat gizli kamerayı iyi günlerde, güzel günlerde, iyi olayları çekmek babında eşinizle, dostunuzla şakalaşmak adına yapılacak çekimlerde kullanmasını diliyoruz sevgili seyircilerimizin.
Evet.
Yani iyi haberler olması adına. Hemen yanında da bir ışık var. Şöyle gösterelim.
Şurada da bir ışığımız var. Bu da aydınlatmak gerektiğinde ister gizli kameranın, isterseniz arkasında da üç megapiksellik arka kamerası var. Zaten kapağında da yazıyor şurada üç megapiksel diye, burada kapakta da var. Hem arka tarafında üç megapiksellik kamerası hem de gizli kamerayla çekim yapacağınız zaman buradaki fener vasıtasıyla çekeceğiniz görüntüyü çok net bir şekilde aydınlatabiliyorsunuz.
Yani bu şekilde mi?
Çok kuvvetli bir feneri var.
Bu şekilde çekiyorsun.
Tabii koyuyorsunuz.
Yani öyle habire kaldırmaya gerek yok.
Mesela sizin programınızı ben gizlice çekip paparazilere göndermek istedim. Siz de hani huylanmayın, huylanmayın diye gizli çekim yapmak istedik.
Evet. Ya. Yani. Yani.
Buyurun siz de. Koyuyoruz şöyle, basıyoruz bir tuşa, o orada sizi çekiyor.
Bak o orada çekiyor orada. Ne kadar güzel bir şey gerçekten. Ee, ben şimdi giderken alacağım beş altı tane alacağım kendime çünkü benim nüfus kalabalık. Alacağım yani giderken.
Alacaksınız değil mi?
Alacağım. Alacağım da şimdi dedin ya biraz daha hediyelerimiz var.
Ha.
Onları da bir duymak istiyorum. Bakalım nelermiş.
Sevgili seyirciler, yalnız şunu hemen söyleyeyim. Şok gibi kampanyada biraz sonra telefon numarasını verdikten sonra sadece ve sadece hattımızı düşüren ve elimizdeki stoklar babında sadece tabii ki alabilirsiniz. Onun için elinizi çabuk tutmanızı öneriyoruz. Telefon numaramız az sonra gelecek. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Bu arada tabii beş dakikayı biz geride bırakmışız. O zaman biz hemen son beş dakikaya girdiğimizde kampanyamızı, şok kampanyamızı başlatalım. Sevgili seyirciler, hazır mısınız? Şöyle beşten geriye sayalım. Sıfır dediğimizde telefon numaramız gelsin ve hattı düşüren herkese bu bal gibi telefonumuzu, bal gibi telefonumuzu arayan herkese verelim. Fiyatı da hemen söyleyeceğim. Önce bir geri saymaya başlayalım. Şöyle bir koyalım. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
beş, dört, üç, iki, bir. Kampanya başladı.
Başladı.
Evet, telefon numaramızı veririz.
Evet, kampanya Vizyon Türk'te başladı.
Evet. Evet, arayan, valla niye alkışlıyoruz?
Bal da var, hepsi de var. Hepsi var, hepsi var, hepsi var.
Hattı düşürüp bu telefona kavuşabilen herkesi şimdiden tebrik ediyoruz. Telefon numaramız sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan, bakın altta yazıyor ekranınızın altında. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan. Hep beraber söyleyelim mi? sıfır iki yüz on altı dört yüz
sıfır iki yüz on altı doksan.
dört yüz doksan, çift sıfır, doksan.
doksan çift sıfır doksan. Arayan herkese bal gibi telefon. Yanında bir kilo karakovan balıyla, iki gigabaytlık hafıza kartıyla, deri kılıfıyla birlikte kaça geliyor biliyor musunuz sevgili seyirciler? Kulaklarınıza inanamayacaksınız. yüz elli dokuz T L'ye geliyor.
Kapasitemiz nasıl? Kaç tane kapasite?
Vallahi şimdi stoklarla bunu çağrı merkezimizdeki arkadaşlar çok iyi bilirler. Belli bir stok adedimiz var. Bu stok adedini şu anda arayan, hattı düşüren herkese bu telefonumuzu ileteceğiz. Sizin sorduğunuz kapasite o muydu acaba?
Evet, o, onu sormuştum.
Heh.
Kapasite o yani.
Çünkü hafıza kapasitesi de sekiz gigabayta kadar destekliyor.
He.
Onu söyledik.
Evet, evet.
Efendim bakın şimdi ben size bir soru soracağım. Siz bir bayiye girdiğinizde cep telefonu almak için sizin için en önemli etken nedir bir telefonda? Bir soralım.
Yani bayiden aldığım zaman e, kamera, çekim, küçüklüğü, hafifliği.
Bir de hani böyle köprülerde, otoyollarda her köşe başında şarj aleti satarlar.
Evet.
iki liraya, üç liraya. Neden? Çünkü cep telefonlarının şarjı kısa gittiği için herkes ihtiyaç duyar.
Gittiği için.
Çakmak
Evet.
Evet, doğru.
girişlisi vardır arabada şarj etmek için. Onun için firma bu durumda sevgili seyircilerimiz düşünmüş. Tam tamına kesintisiz dört saat konuşma süresi var. Bu elimde tutmuş olduğum telefonun dört saat
Çok güzel.
Dost.
açıyorsunuz, alo diye başlıyorsunuz.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
En son iyi akşamlar deyip konuştuğunuzda dört saat kesintisiz gidiyor.
Maşallah.
Onun dışında sevgili seyirciler, tabii tam tamına da üç gün bekleme süresi var.
Ne kadar güzel.
Tabii o üç gün içinde oynuyorsunuz falan, menüsüne girdiğiniz takdirde üç gün bekleme süresi var.
Bekleme derken? Ha, ha, anladım.
Tabii kullanılan kişilerin durumlarına, girdikleri menü özelliklerine göre bu süreler değişebilir ama genel olarak teknik özelliğini bu şekilde söyleyebiliriz telefonumuzu. Şimdi sevgili seyirciler, telefonu aldınız. Yanında karakovan, bir kiloluk karakovan balını da alıyorsunuz. Bir kaşık açıyorsunuz ve iç alıyorsunuz. Açtıktan sonra bir kaşık atıyorsunuz ağzınıza. Ondan sonra tatlı tatlı konuşup Vizyon Türk'ten ben böyle güzel bir telefonu ne iyi etmişim de almışım deyip, deyip
Tatlayıp, tatlayıp. Tatlı konuş.
Diyecek, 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 evet diyecek.
ve sizlere bu güzel telefonu verdiğimiz için siz de memnuniyetinizi bize tekrar telefon açarak bildiriyorsunuz. Sevgili seyirciler, şunu da söyleyelim hemen, zaten tanıtımımızın da sonuna gelmişiz. Biz kaptırdık, neler söyleyeceğiz. Sevgili seyirciler, kötü haberler kırlangıç kanatlıdırlar. İyi haberlerse baston değneklidir. Biz de diyoruz ki her zaman için kırlangıç kanatlı haberlerden hep hayatınızda uzak durun. Baston değnekli, emin adımlarla ağır ağır gelen güzel, sevindirici, ailenizde, çevrenizdeki sevdiklerinizle, dostlarınızla iyi haberleri hep bu telefondan alabilmeniz ve birbirlerinizle paylaşabilmeniz adına çağrı numaramızın telefonunu bir kere daha söylüyoruz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Bir daha söyleyeyim ama kapatmadan.
Bir daha söyle zaman.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan, yanında bir kilo karakovan balı, iki gigabaytlık hafıza kartı, deri kılıfıyla birlikte gizli kameralı, üç megapiksel arka kameralı bu telefonu yüz elli dokuz T L almak için haydi telefonunuzun başına.
<laughs> Maşallah maşallah.